Hedefinizi gözünüzün önünde görün arkadaşlar. Hayal edin ve ona ulaşmak için çalışın, sıkı çalışın, başarın. Yapamazsın diyenlere takmayın. Selam dostlarım, ben Can. Bugün sizlere sporda motivasyondan bahsedeceğim. Motivasyonunuzu nasıl etkiler sporunuzu falan, bunlardan bahsedeceğim. Antrenmanınızı nasıl etkiler ve antrenman motivasyonunuzu nasıl arttırabilirsiniz, bunu anlatacağım. Arkadaşlar, motivasyon benim spor hayatımda önemli bir etkisi vardı. Antrenman performansımı yükseltiyor yani motivasyonum. Zaten eğer motivasyonunuz olmadığı gün antrenman yaparsanız ya da moralinizin bozuk olduğu, antrenman performansınızın düştüğünü fark edersiniz. Tabii kişiden kişiye değişebilir bu. O yüzden motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Ben de motivasyonumu nasıl yükselttiğimi anlatacağım size. Arkadaşlar, motivasyonunuz ne kadar yüksek olursa antrenman performansınız da o kadar artacaktır. Kaldırdığınız ağırlıklar, antrenmanın etkisi. Zaten bir motivasyonunuzun yüksek olduğu, moralinizin güzel olduğu günü düşünün. Bir de moralinizin bozuk, antrenman yapmak istemediğiniz bir günü düşünün. Hangisi antrenman daha iyiydi? Siz de görebilirsiniz bunu bu anlattığım örnekten. Arkadaşlar, birkaç taktik de vereceğim size. Şimdi şarkı dinlemek antrenman performansınızı yükseltebilir, motivasyonunuzu, moralinizi. Sevdiğiniz şarkılar olması lazım ama böyle üzücü şarkılar dinlerseniz mesela sporda antrenman performansınız düşer. Bunun yerine enerjik şarkılar dinleyebilirsiniz. Mesela ben antrenmanlarımda rap şarkıları dinlerim. Bu benim performansımı etkiler. Şarkı dinlemediğim zamanlar performansım düşer. Çünkü etkiliyor beni yani, güzel hissediyorum şarkı dinlerken. Daha iyi yapıyorum antrenmanımı. Bu yüzden şarkı dinlemenizi öneririm. Aynı zamanda diyelim moraliniz kötü, spora gitmek istemiyorsanız o günler özellikle spora gitmeniz gerekiyor. Çünkü motivasyonunuz yüksekken, moraliniz iyiyken zaten herkes sporunu yapar. Önemli olan motivasyonunuz bozukken gitmek. O günlerde bile spor yapmak. Zaten ben de bunu çok yaşadım. Motivasyonum bozukken gittiğim zaman antrenmandan sonra moralimin düzeldiğini fark ettim. Spor sizi mutlu eder, moralinizi düzeltir. Zaten fark edersiniz antrenman yaptığınız günlerde moraliniz bozukken. Bunları öneririm yani. Birkaç şeyden daha bahsedeceğim.
Oğlum başka tişörtün yok mu lan her aynı her video aynı lan?
Tabii bu da var arkadaşlar ama bu tişörtü daha çok seviyorum. Hem spora güzel oluyor. Şimdi az düşüneyim burayı ki. Mesela arkadaşlar, biri sizin spor performansınızı kötülediğinde, formunuzu kötülediğinde onu takmamanız gerekiyor. Aksine daha fazla çalışmanız gerekiyor. Bunun size motivasyon vermesi gerekiyor. Ben böyle yaptım. Çalışarak başardım arkadaşlar. Daha da başarmaya devam edeceğim. Gelişmeye birlikte devam edeceğiz. Bunu yapacağız arkadaşlar. Yani olumsuz yorumları takmamanız gerekiyor. Aksine bu olumsuz yorumlar sizi güçlendirmesi gerekiyor. Daha sert antrenman, daha güzel antrenman, daha etkili bir antrenman yapmanız gerekiyor.
Bunları yaparak hem antrenman performansınızı yükseltebilirsiniz. Motivasyonunuz yüksek olunca güzel antrenmanlar çıkartırsınız. Ve sizi de güzel etkiler bu. Mesela ben değişim videomda falan çok bahsettim. Bu yapamazsın diyenlerden, bunu başaramazsın diyenlerden. Ama ne yaptık? Biz yaptık, onlara gösterdik yaptığımızı. Siz de yapabilirsiniz. Ben yaptım, siz de yapın. Yaparsınız zaten. Ben de başarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bir kere başardık, bir daha başaracağız. Devamlı başaracağız. Devamlı çalışırsanız arkadaşlar, başarmaya çalışırsanız, başarmayı aklınızda canlandırırsanız, hedefe ulaştığınızı düşünün. İstediğiniz forma ulaştığınızı düşünün. Kafanızda canlandırın istediğiniz formu ve her spora gitmeden önce bu formu kafanızda tutun. Gözünüzün önüne getirin ve o antrenmana gidip o antrenmanı çıkartın. Yapın bunu. Ne olursa olsun, ister performansınız kötü olsun, ister moraliniz kötü olsun. Yapın bunu. Gidin antrenmana, o antrenmanı çıkartın. Her sohbetli videomda bunu söylüyorum. Soru cevap videolarımda buna dahil. Su da önemli arkadaşlar. Su için antrenman performansınızı etkiler. Ben de su içiyorum, görmüş olduğunuz gibi videolarda bile su içiyorum. Gün içinde su için arkadaşlar. Antrenmandan önce mutlaka için. Ki güzel antrenmanınız çıksın. Pump olun. Gerçi pump için başka faktörler de var. Tuz gibi. Yemek yemeniz gibi. Karbonhidrat. Bunlardan başka bir videoda bahsedeceğim. Şu an konumuz bu değil. Tabi antrenmandan önce beslenmeniz de önemli. Güzel bir antrenman.
Bu çocuk bu işi yapıyor arkadaşlar.
Heh, evet.
Takip etmeyi unutmayın.
Tabi yemek yemeniz de önemli arkadaşlar. Eğer antrenmandan önce yemek yerseniz antrenmanınız daha güzel geçer. Bu da sizin motivasyonunuzu yükseltir. Zaten arkadaşlar o kötü yorumlayanları takacaksanız takmayın yani. Onlara inat çalışın. Sizin başardığınızı görünce onlar gelip size soru soracak. Bunu ben yaşadım, ondan size anlatıyorum. Siz de yaşayacaksınız bunları. Kötüleyenler illa olacak. Önemli olan onları takmadan çalışmak. Onlara inat başarmak, başarıya giden yolla yürümek, koşmak, hedeflerinize bir an önce ulaşmak. Zaten arkadaşlar siz hedefinize ulaşacağınıza inanıyorsanız, gözünüzün önünde canlandırıyorsanız istediğiniz formu veya hayalinize, bu hiç fark etmez, herhangi bir şey olabilir. İstediğiniz bir şey yani bir hedef olabilir. Görebiliyorsanız, başaracağınıza inanıyorsanız ve onun için çalışıyorsanız bunu başaracaksınız demektir. O yüzden çalışmaya devam edin. Kötü yorumlayanlar hep olacak arkadaşlar. Onları takmayıp çalışmanız gerekiyor.
Diyelim arkadaşlar bir sorununuz var, tamam mı? Bir sorun yaşadınız. Hayatınızda bir problem var. Bunu takıyorsunuz kafanıza. Üzülüyorsunuz. Bunu spor salonuna girmeden önce kapının önüne bırakın. Kapıdan çıkınca isterseniz tekrar düşünebilirsiniz. Tabii o zaman da düşünmenizi istemiyorum. Önerim bu yönde yani. Çünkü sizi üzen şeyler size bir şey katmayacak. Aksine sizi mutlu eden şeylere odaklanmanız gerekiyor. Üzen şeyleri takmazsanız motivasyonunuz da daima yüksek olur. Demek istediğim, bir sorunuz varsa bu sorunu spor salonuna girmeden önce kapının önünde bırakın. Kapıdan çıkınca tekrar düşünebilirsiniz tabii. Ama antrenmanda sadece kafanızda antrenman olsun. O antrenmanı bitirmek, sertçe bitirmek, antrenmanı tamamlamak, gelişmek olsun. İstediğiniz forma ulaşmak olsun. Kafanızda canlandırın. Bu arada arkadaşlar bu köşeyi soru cevap köşemiz ilan etmiştim. Artık sohbetleri falan burada yapıyoruz, konuşmalara. Hem soru cevapları hem size bir şeyler anlatırken burada anlatacağım. Burası soru cevap ve konuşma köşesi. Hedefinizi gözünüzün önünde görün arkadaşlar. Hayal edin ve ona ulaşmak için çalışın, sıkı çalışın, başarın. Yapamazsın diyenleri takmayın. Çoğu şeyi anlattım arkadaşlar. Belki aklıma gelmeyen olmuş olabilir. Bu videonun ikincisini yapabiliriz. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Çalışmaya ve yapamazsın diyenleri dinlememeye devam.
Yeah. Yes, sir. Going down. Three six Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man? It's going down.